Kim bu? Ahmet Türkü bu. Bu. Gökhan abi. Kaanflix. Uf, çok büyük bir matchup. Okey. Zel. Zel'i biraz daha fazla izliyorum. Varan Bird, Sercan Zurna tabii ki de. Holmes. Ben de Holmes arasında dağlar var. Adam kaç senedir yayıncı amına koyayım. <clears throat> Holmes daha iyi. Bonesaurus Rane. Ya Rane harbiden çok severim. Ama vallahi de tarafım Bone'nin tarafıdır. Bu adam beni devasa güldürüyor çünkü Bone beni patlatıyor kanka. Ben Bone'ye güldüğüm kadar kimseye gülmedim. O yüzden Bone diyorum ben. Rane'yi sevebilirsiniz. Rane'yi ben de seviyorum. RRM tabii ki de ayrı bir seviyedir. Ben de yayınlarını takip ediyorum. Canım ciğerimdir. Chat'ine giderim. Yayınlarını izlerim. Muhabbet, sohbet. Ama söz kahkahaya geldim mi Bone kesinlikle benim yok yani.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç
Ben kendime göre yapıyorum arkadaşlar. R'yi seviyor olabilirsiniz. RR sizin için iyi bir yayıncı olabilir. Benim için de iyi bir yayıncı. Ama ben Bone'yi daha fazla izliyorum. O benim için başka bir seviye. Herkes kendine göre yapıyor. Hiç dövüş yapmanıza gerek yok. Pepegalık yapmayın. Fanboyluk yapmayın. Burada bak fanboyluk yapılacak olursa ben de kendimi egoist gibi seçiyorum. Ben daha iyiyim falan derdim. Ben adam gibi seçiyorum. Salın beni. Hiç kavgaya gürültüye gerek yok. Sessizliği bölünelim. Rica ediyorum, canımsınız. Dövüşe kavgaya gerek yok. Utenera. Mithrain. Ama şimdi burada bir yanda devasa bir şaka var. Bir yanda da Bahadır'ım var şimdi yani. Abi yani Bahadır'a verdim ya. Kemal zaten ne kadardır yayın açmıyor kanka. Açsın yayın. Yayın açsaydı ona verirdim. Yayın açsaydı ona verirdim kardeşim. Yayın açmıyor. Yayın açsaydı verirdim ona. Bu kim? Bu logoyu bilmiyorum. Bu logoyu bilen var mı? Alper Biçen değil mi bu? Alper Biçen değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Abi Alper'im bambaşka bir seviye. Alper de tartışmaya açık değil. Hype. Cyber Rules. Elwind. <laughs> Hobbitemo. Hobbit botta dünyanın en zor matchup'larını yaşıyordu League of Legends'ta.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmam.
Adamın hep karşısına hard counter'lara gelir böyle. En zor matchup'lar karşısına gelir. Burada da yine amına koyayım en zor matchup gelmiş ya kanka. E bu kim? Burada kim var? Boşluk mu var? Bu ne oğlum? Bu kim bilmiyorum ki ben bunları. Neyse onu yapmayayım. Eray Özkenar.
Abi Efes daha fazla izliyorum ben. Abi o Sasi ya şimdi. Ya Zade'yi çok seviyorum ama o Sasi benim içimdeki o değişik böyle çılgın bir manyak ruhu var ya, o ruh beni ona çekiyor yani. Nidalee. Levo. Yani. Agam bu VS'de yani şimdi yani bu VS'yi de tabii yani kanka ya bu VS'yi nasıl alacaksın yani? Kazanacağım bu VS'yi. Dur ben şunu da kendimi şöyle nereye koysam bilemedim kendimi. Her tarafı doldu. Oğlum nereye koyacağız kendimizi? Dur bakayım. Jurox mu Vıtıcın mı? Yani. Jahrein. Zeus Edius. P-Queen. Shizo. Sami mi Sinjo? Abi inşallah Sami bana hakkını helal eder ya. Kim bu? Eleanor mu? Sinjo. Ha, tamam. Burada Özge'ye verdim. Burada tabii matchup'ı Özge Hanım kazanıyor. Buradaki matchup'ı kim kazanıyor? Bu kazanıyor. İçler dışlar çarpımı tabii. Buradaki matchup'ı bu kazanıyor. Buradaki matchup'ı bu kazanıyor. Buradaki matchup'ı yine bu kazanıyor. Bu yine matchup'ı kazanıyor. Matchup'ı bu kazanıyor. Bu matchup'ı bu kazanıyor. Bu matchup'ı bu kazanıyor. Burada matchup yok. Buradaki matchup'ı bu kazanıyor. Eyvah eyvah. Büyük fight geliyor. Geliyor gelmekte olan eyvah eyvah. Abi Gökhan abiyle benim offline'de bile oyun oynamışlığım var şimdi. Benim için bambaşka bir adam. Oturup yemek yemişliğimiz var. Ama Gökhan abiyle çok daha fazla vakit geçirdim. O yüzden Gökhan abi, Kaanflix, Ataberk Doğan'ın yayınlar tabii ki de ama Gökhan abi biraz aşiz yani. Buradaki fight abi bu harbi zorluymuş ya. Secan Zurna. Bonesaurus. The Bonesaurus. The Bonesaurus. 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 Mithrain.
Alper Biçen burada. Mithrain. Mithrain. Hype. Hype. Ama burası da varmış. Ben orayı yapmadığım için şey oldu. Burayı sıfırlamam gerekiyor. Bu Kaan'ı daha çok izledim. Kaan'dan solo oynamayı öğrendim amına koyayım ben. Kaan'ı çok fazla izledim. Abartılı izledim. Şimdi buranın matchup'ı kaldı Gökhan abime. Abi toktir ya. Ne yapacağım burada toktir. Şimdi eyvah eyvah matchup'lara bak. Abi Bone beni çok eğlendiriyor. Bak gerçek söylüyorum. Beni deli gibi eğlendirdiği için mecburiyetten bu abi bu vallahi çok eğleniyorum ya. Bu adam ya sabaton yapsa uyumu ya uyumam ya. Onun uyuduğu saatlere denk getiririm. Burada bu matchup'ta tabi şu var. Abi bu nasıl bir matchup'tır? Bu nasıl bir matchup? Bu nasıl bir matchup? Bir anda Bonesaurus, bir anda elraenn, bir anda Jahrein. Bu adam ilk göz ağrım. Bu adamdan solo oynamayı öğrendim. Bu adamdan gülmeyi öğrendim. Bu adamda anı anlatmayı, muhabbet, sohbet etmeyi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Galiba geliyor gelmekte olan ya. Ananı sikeyim, gök gürledi. Geliyor. Geliyor. What is this? What is this? Who I am? Who is this guy? Who I am? What is this? What is this? Geliyor gelmekte olan. Doktor Disrespect'in bir sözü vardır. The 99 8 second the winner, the 99 4, the 99 8 7, the fucking online gameplay, the best of best. Vakti geldi. Ben hazırım abi. Ben hazırım. I'm always ready. I am fucking always.
Güzel abi.